He said he didn't even hear trains, let alone the few words the ladies may be saying about him. She freaks and tells her closest friend that she'll never love again. No, she'll never know, never live without it, wouldn't believe it. If you seen it, oh man, ooh, yeah, man.
Merhaba, ben Her Şeyi Bilen Adam. Bu izlediğiniz videodan sonra sizleri neler bekliyor ufaktan bilgilendirmek istedim. Biliyorsunuz kanalımızda birçok konsepte yer veriyoruz. Artık vloglar da yapmaya başladık. Farklı farklı yerlere gideceğiz. Özellikle alkolle alakalı şarap, bira, tekila, viski bunun gibi üretimleri olan yerlere ve içecekleriyle meşhur olmuş şehirleri gezmeye gideceğiz. Bu kanalımızdaki yeniliklerden bir tanesi. En yakın zamanda Şirince'ye gidiyoruz ve Şirince şaraplarına bakacağız. Nedir ne değildir, oranın en iyi şarapçısıyla görüşeceğiz. Nasıl şarap yapıyorlar, bunlarla alakalı bilgilendirmelerimiz olacak. Üzerine oradan biraz malzemeler alacağız ve gelip mükemmel şaraplar yapmayı planlıyoruz. Ayrıyeten gene e, Türkiye'de olmayan likörler ve şaraplar yapmaya başlayacağız. Biliyorsunuz kanalımızda Türkiye'de olan ya da olmayan birçok içkinin tariflerini veriyoruz. Özellikle sizlerin de çok sevdiği Limoncello'nun Los Angeles versiyonunu yapacağız. Bir limecello hazırlayacağız. Kendi buluşumuz olan sadece yeşil limon kullanaraktan yapmış olduğumuz mükemmel bir limecello yapacağız. Ayrıyeten İtalyanların en sevdiği likörlerden bir tanesi olan Meloncello ya da e, creme de melon, yani kremalı kavun likörü. Bunun tarifini sizlerle paylaşacağım. Türkiye'de çok nadir olaraktan bulabileceğiniz, hatta birçok yerde çok zor bulabileceğiniz o tadıyla sizi hayran bırakacak kavun likörünün tarifini vereceğiz. Baileys modellerine biraz daha açılış yapacağız ve yurt dışındaki özel Baileys modellerini örnek alıp kanalımızda özel tariflerini oluşturacağız. Bunların başında Hindistan ceviziyle yapacağımız Coconut Baileys, badem sütüyle yapacağımız Almond Baileys, orman meyveleri kullanaraktan yapacağımız ve e, blueberry yani yaban mersini kullanaraktan yapacağımız özel Baileys modellerimizde olacak. Tabii bunun yanı sıra çok daha farklı beyaz çikolatalısını ve baharatlı, baharatlı bal kabaklı Baileys'i de yapmayı düşünüyoruz.
Bunların yanı sıra kanalımızda artık hem yaptığımız ürünleri, malzemelerini satmaya başladık firmamız vasıtasıyla, hem de sizlere yeni tarifler oluşturmaya çalışıyoruz. Bunların başında Premium Pilsen biramız gelecek ve bunun hem malzeme satışını yapacağız hem de kolaylıkla nasıl yapacağınızı sizlere öğreteceğiz. Özellikle de çok fazla bize yazıp istediğiniz Amber Ale, Stout, Belçika biraları, Dark biralar, koyu renkli biralar, İngiliz Red Ale biraları ve bunun yanı sıra Carlsberg bira yapacağız. Sizlerden de çok fazla istek alan Tekilalı Desperados birasını yapacağız. Bunun yanı sıra Alman isli biramız olacak ve Türkiye'de malzemesini de kendimiz getirmiş olduğumuz Jack Daniels Cola, Jack Daniels Cola karışımlı özel cider biramızı yapacağız ve bunun da tanıtımını sizlerle paylaşacağız. Ve ilerleyen zamanlarda kanalımıza büyük bir barbekü almayı düşünüyoruz. Artık barbekü tariflerimizi de sizlerle paylaşacağız ve güzel et tarifleri, dünya mutfağından lezzetler, özel isli etler ve pişirme teknikleriyle de kanalımızda bir barbekü bölümü oluşturacağız. Bu aralar dünyada çok fazla moda olan Jack Daniels barbekü serisine biz de ortak olacağız ve Jack Daniels kullanaraktan da birçok barbekü ürünü yapıp sizlerin karşısına çıkıp bu tarifleri paylaşacağız. Bunların başında Jack Daniels Burger olacak. Jack Daniels sosu kullanacağız ve gerçek Jack Daniels'la marine ettiğimiz etleri burger köftesi haline getireceğiz ve mükemmel burgerler yapacağız. Bunun yanı sıra kanalımızda alışık olmadığınız bazı tarifler ve bölümlerde yer alacak. Bunların başında puro içmekle alakadar ve puro tatlandırmayla alakadar videolarımız da olacak. Kendi sigaranızı nasıl sararsınız ya da tütününüzü nasıl lezzetlendirirsiniz? En iyi sigara kağıtları hangileridir? Türkiye'de puro seçerken nelere dikkat etmeniz lazım? Almış olduğunuz proları nasıl tüketmelisiniz? Neyle içmelisiniz? Bir puro içme sanatı, bir puro içme stili yaratacağız. Hangi içkiyle hangi proyu nasıl içersiniz? Lezzetleri nasıl arttırırsınız? Gibisinden çok farklı şeylerle de kanalımıza yenilikler katmayı düşünüyoruz. Bir de halen devam eden hafta sonu sofralarımıza biraz daha bir değişiklik yapıp içki içme sanatı adı altında çok farklı tadımlar yapacağız. Piyasadaki farklı şaraplar, viskiler, rakılar, bütün bunların hepsini, bütün bunları sırasıyla deneyeceğiz. Nasıl içilir, hangi yemeklerle uyar veya hangi mezelerle uyar, lezzetleri nasıldır, neyle tüketirseniz tadı nasıl olur, nasıl tüketmelisiniz ya da nasıl tüketmemelisiniz, bununla alakadar anekdotları vereceğiz ve Tadımını yaptığımız ürünlerin de yakın tariflerini sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Ayrıca kanalımızda artık kokteyl tariflerine biraz daha hız veriyoruz. Çekim kalitemizi biraz daha değiştireceğiz ve biraz daha profesyonelleştirip daha güzel çekim kalitesiyle çok farklı kokteyl tariflerini sizlerle paylaşacağız. Premium abonelerimizin yardımıyla veya yanımızda bulunmalarıyla beraber videolarla çekeceğiz. Bazı abonelerimizi davet edeceğiz. Stüdyomuzda beraber kokteyl çekimleri de yapmaya başlayacağız. Ve son olaraktan kanalımızda artık düzenli olaraktan her ay çekilişler yapmaktayız. İlk çekilişimizde bizden ufak tefek hediyeler kazanan katıl abonelerimizin yanı sıra özel hediye çekilişleri de yapacağız. Bunu Instagram hesabımızdan ve YouTube'dan kısa videolarla duyuracağız. Örneğin ilk çekilişimiz olaraktan bir bira seti vereceğiz. Tam tahıl bir set olacak. İçerisinde mayası, şerbetçi otu, formülü, bira şekeri, tek kullanımlık şerbetçi otu torbaları, sanitasyon malzemesi, bira, bira berraklaştırıcısı olmak üzere komple set halinde çok güzel bir premium pilsen set hediye edeceğiz. Bunun da katılım koşullarını ay başında sizlerle paylaşacağız. Kısa ve öz toparlarsak, Her Şeyi Bilen Adam kanalında avantajlar hiçbir zaman bitmeyecek. Her zaman bir yeniliklerimiz olacak ve kanalımızı büyütmeye devam edeceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yakında tekrardan görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın.
He said he didn't even hear trains, let alone the few words the ladies may be saying about him. She freaks and tells her closest friend that she'll never love again. No, she'll never know, never live without him. Wouldn't believe it. If you seen it, oh man, yeah man.